İsmim Atakan ve konumuz Kurtuluş Savaşı. Sadece erkekler de savaşmıyor, kadınlar da savaşıyor. Bir sürü savaşta önemli roller oynamışlardır. Mesela cephane taşımak, hemşirelik, aşçılık, kıyafet dikmek gibi işler yapmışlardır. Bunların arasında bayağı kahraman olanlarını bu sıralamaya koyduk. Şimdi Halime Çavuş'tan başlıyoruz. O erkek kılığına girmiştir. Ailesi hayır hayır diye söylese bile inatçılıkla savaşa gitmiştir. Sakal yapmıştır, saçını kestirmiştir ve tarzı değiştirdi. Şimdi görev, savaşmak ve mermi taşımak. Bir kere o mermileri taşırken dış kıyafetini mermilerin üstüne koydu. Mustafa Kemal onu gördüğünde sen kendin üşümüyor musun diye sordu. Ve oysa ben üşüyüp ölsem ne olacak? Bu cephaneler sayesinde yüz binlerce kişi kurtulurdu dedi. Ve görev yılı 1918 ile 1923. Anlattığım tüm şeyler 1916 ile 1923 arasıdır. Ve bacağı ile bombalardan yayılan şrapnelle ayağı bacağından kesildi. Ve şimdi doğduğu yıl 1898, ölümü 20 Şubat 1976. Şimdi ise Nezahat Onbaşı'na geçtik. Onbaşı rütbesi almıştır. Bu ise İstiklal Madalyası almıştı. Nezahat Onbaşı kurmay rütbesi almıştı. Halime Çavuş'sa çavuş rütbesi almıştır. Ve ayrıca yıldız önemli şeyleri kasteder. Onun görevi ise savaşmaktı. 1916 ile 1923 arasıydı. En uzun görev yapan. O bu kadın kılığına girmişti. Erkek kılığı, özür dilerim. 1909'da doğdu ve 1994'te öldü. Şimdi ise Çete Emir Ayşe. 3 yıldız İstiklal Madalyası Efe unvanını aldı. Görevi savaşmak. 1919 ile 1923 arası. 1894'te doğdu. 1967'de öldü. 3 yıldız görünen gibi. Kara Fatma çetesi vardı. MMK yani yüksek bir komutanlık rütbesi almıştı. Savaşmak, bir de kamp komutanlığı ve öyle bir şey yapmıştı. Ermenilerle bayağı savaşmıştı. Üst teğmen rütbesi de almıştı. Teğmen rütbesi de. 1919 ile 1923 arası.
Şimdi ise 1888'de doğdu ve 1955'te aramızdan kayboldu. Bitti.